Buldum birini ama bak başını belaya sokacaksın. Sana değil.
Sen ver telefon numarasını. Ben hallederim.
Yolluyorum. Yarın konuşuruz kanka. Kaçtım ben.
Tamam. Merhaba, bir arkadaşımdan aldım numaranızı. Ben doping ilacı için arıyorum. Ne için kullanacağım? Basketbol seçmeleri var. Onun için. Param var, sorun olmaz yani. Evet, benim numaram. Tamam, haber bekliyorum.
Hiç sarılma, çok tozluyum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben geldim.
Hoş geldin canım.
Ya baba nerede kaldın? Biz yemek yedik bile. Ha, Allah'tan yarın okul yok da yüzünü görebildim.
Allah'tan yok. Yoksa sabaha kadar mızmızlanırdım ben uyumuyorum diye. Ya Ece iki dakika şurayı ovsana, elimi yüzümü yıkayana kadar.
Olur gel.
Ay sağ olasın. Ay. Oh kucacık yavaş. Oh. Okul nasıl?
Güzel gidiyor. Bu sene teşekkür değil takdir alacağım artık. Hedefler büyük.
Bak bak bak. Neymiş hedef?
Bak şimdi lise bittikten sonra hop Ege Üniversitesi nasıl?
Ege Üniversitesi. <laughs> Kızım ya İstanbul'da okul mu bitti de Ege Üniversitesi'ni yazıyorsun?
Ya hayır canım İstanbul'da yazacağım ama son seçeneğim olacak. E, sıcak şehir olsun bizim olsun.
İyi bakalım. Oh, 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 güzel orası orası orası.
Baba, futbol maçı yapalım mı?
Oy. Yaparız tabii la yaparız. Ama ben şunu anlamıyorum. Sen basketbolu seviyorsun, futbol oynuyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Sen basketbol oynayamadığın için biz de futbol oynuyoruz.
<laughs> Doğru söylüyorsun. <laughs> İyi hadi git ayarla hadi koş. Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım.
Alo Sevgi teyzeciğim. Bir şey mi oldu Çınar'a? Kim bu? <laughs> Bakıcı kız mı? Ben bakarım Çınar'a. Ya hastaneye geç gidiyorum bayağı. Ben bakabilirim. Tamam sabah erkenden gelirim o zaman. Öpüyorum.
Evet, siz bu meyveleri bitiriyorsunuz. Ben babanıza yemek koydum.
He tamam.
Hı.
Meyveler bitmeden maç yok ha.
Ya ne maçı baba ya? Film izleyelim.
Tamam onu da yaparız. Sen seç.
Kim o gece gece? Şeyma mı yoksa?
Sen sus, elmanı ye.
<gasps> Kuru. Oh mis gibi de kokuyor.
Üstün başın toz toprak içinde geliyorsun. Neredesin demiyoruz. Ne oldu da demiyoruz. Da. Ama bu aralar Karadeniz dalgaları gibisin Yusuf Reis.
Haklısın. Biraz öyle oldu. Ama korkacak hiçbir şey yok. Fırtına kontrol altında.
Korkmuyorum hayatım. Ama merak etmiyor da değilim. Haberlerde de hiçbir şey söylemiyor. E, ne oldu o videoyu yayınlayanlar?
Oh yanında ayran da varsa var ya mışıl mışıl uyurum bu gece. Hmm. Hmm, bu ne ya?
Sinyal sesinden sonra mesajınızı kendi tarifiniz üzerinden bırakabilirsiniz.
Kemal, niye ulaşamıyorum ben sana? Bak merak etmeye başlıyorum artık. Bir saat dedin, bir gün oldu neredeyse. Ara beni kocacığım ya. Öpüyorum.
Yarın ne var hatırlıyor musun? Yuh uşağım. Hamsisiz kalasın değil mi?
E yarın oldu.
He, öldü. Ay.
Sana layık değil ama.
Yusuf.
Ne oldu? Unuttum sandın değil mi?
He.
<laughs> Hiç unutur muyum? Uzat bakayım parmağını, ölçüsünü tutturabilmiş miyim? Uy, cuk oturdu.
Çok güzel. Kemençe gibisin. İki hareketinle insanın kalbini yerinden çıkarıyorsun.
Çok seviyorum seni. Ne yapayım?
Ben de, ben de çok seviyorum.
O zaman yarın akşam bu uşaklar evde kalıyor.
Hı.
Ben sana yemek ısmarlıyorum.
<laughs> Oy, nereye götüreceksin beni?
Sürprizdir de.
Bak sen, hayırdır inşallah.
Yusuf ya.